Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen ders yaptığımız e, küp toplamı, küp farkı, parantez küp, parantez farkın küpü gibi açılımın üstüne bugün de konuşacağız yine. Şimdi e, geçen ders formüllerini konuşmuştuk. Ezberlediğinizi biliyorum. Yani şöyle ki, şimdi on ikinci sınıfta çalıştığımız arkadaşlar var. Mezun olarak çalıştığımız arkadaşlarım var. Yıllar içinde de oldu. Bakın şöyle bir tuhaflık var. Yani adam on ikinci sınıf ya da hatun on ikinci sınıf olmuş, mezun olmuş ama hala tam kare açılımı bilmiyor ya da parantez küpü bilmiyor. Farkın küpünü bilmiyor, küp toplamlarını bilmiyor. Bu kabul edilemez bir şey. E sebebi de şu, yani onuncu sınıfken bunları ezberlememiş adam akıllı. E, gelmiş on ikinci sınıfta hala bunlarla uğraşıyor. Eğer on ikide siz hala bunlarla uğraşıyorsanız bir yerde bir sıkıntı var demektir. E, konu dedim ya, beyne değil de daha çok ezbere hitap ediyor. Dolayısıyla bu ezberleri yapacaksınız. Yani emek vereceksiniz. Emek vermeyince hiçbir şey olmuyor. Bunu unutmayın ve emek vereceksiniz. Şimdi bugün o konuştuğumuz mevzuların üstüne şunu da söylemem gerekiyor. Şimdi bu anlattıklarımız cebirsel ifadenin tabii günlük hayatta da bir yeri var. Mesela bir e, mahallede beş sokak var. Her sokakta on ağaç var dersen beş çarpı onu elliyi herkes yapar. Ama şöyle düşün, bir ilçede x tane sokak olduğunu söylesin bize. X tane sokak olduğunu söylesin. X. Sonra her sokakta işte efendim x eksi dört tane ağaç var desin. X eksi dört tane ağaç var. Çarpa çarpa gidiyorum tabii ki. Her lafını kullandığı için. Sonra diyor ki her ağacın x artı dört tane dalı var diyor. Toplam kaç tane dal vardır diye sorarsa tuhaf olan bu hikayede bunların hepsini çarpacaksın tabii ki ve çarpmanı çok iyi bilmen gerekiyor. Yani Türkçe cümleleri cebirsel ifade olarak matematiğe çevireceksin. Matematiği Türkçe'ye, Türkçeyi matematiğe çevirmeyi bileceksin ki özellikle T Y T sınavında hiçbir sıkıntı yaşama. Şimdi elimizde x kare eksi on altı var, bu x'ini çarparsam ne yapacakmışım? Bu da en başta x'e çarpacakmışım. X çarpı x kare eksi on altı sanırım x küp eksi on altı x'e kadar götürülebilir. Bu mesela bir fonksiyon olarak da adlandırılabilir. Neyin fonksiyonu? O ilçedeki ağaçtaki dal sayısını veren ifadenin fonksiyonu olarak da bakılabilir. Ya da bir başka örnekle mesela elimizde bir küp var. Şimdi küp hacim formüllerini falan bileceksin tabii ki. Ta yedinci sınıfa dayanıyor bu işler biliyorsun. Hatta sekizde de görmüştün. Mesela bir kenarı x vermiş bu küpün. X, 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 bütün kenarları x. Eğer bana hacmi sorarsa, bu birinci hacimi sorarsa arkadaşlarım, tabii ki hacim üçünü çarpıp x küp olarak buluyorsun. Ama soruda şöyle bir şey yaparsın. Derse ki ben bunu şu köşesinden yine başka bir küp çıkarıyorum. Daha küçük bir küpü yontup böyle aldım bunun içinden. Bu küpte kenarları y, y, y olan, yani bütün kenarları y olan bir küp olsun. Eğer bunu çıkarıp buradan alıyorsa Ve bana kalan hacmi soruyorsa, kalan o kesik küpün hacmini soruyorsa, kalan hacim arkadaşlarım cebirsel ifade olarak da yazılabilmesi lazım. Bunun lamıcımı yok. E büyük olan hacim olan x küpten küçük olan hacim olan y küpü çıkaracaksın. Ve muhtemelen sorunun devamı sana bir sayı verecek. Diyecek ki işte bu iki küpün hacimleri farkı yedi olsun diyecek. Atıyorum, örnek veriyorum. Sen de bu yediye göre işlemlerini yapacaksın. Ha buraya kadar getirdiğim bir soruda artık değer vererek bile soru çözebilirsin. Ama şöyle yapmanı da tabii bekliyor sistem senden. X küp eksi y küp bir önceki dersten de alıntı yaparak x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare şeklinde bir karşılığı vardı. Eşittir yedi. Hem x ve y tam sayı olacaksa, hem x ve y burada tam sayı olacaksa, hem de bu ifade yediye eşit olacaksa sanırım şurada denerken daha rahat deneyebilirsin. Mesela farkı bir olan iki tane tam sayı. iki eksi bir. E bakıyorsun çarpı ikinin karesi artı iki çarpı bir. Deniyorum şu anda. Yani başka yaptığım bir şey yok. birin karesi. E baktığım zaman burası bir çarpı burası yedi. Gerçekten sağladı diyerek yani matematiğe çevirince o Türk cümle ya da geometrik ifadeleri matematiğe çevirince, cebirsel ifade çevirince olayı anlamak, çözmek daha kolay, daha pratik oluyor. Bir başka ifade daha yazmak istiyorum buraya. Sonra sorularımıza geçeceğiz. Şöyle ki o başka ifade. Elimizde şöyle bir şey olsun. Mesela desin ki bu çıkmış da bir sorudur aynı zamanda. Bir G S M firması. İkinci sınavda çıkmış bir soru. Bir türev sorusu ama ben hani türev kısmında değil. Ben size cebirsel ifade kısmından bahsetmek istiyorum. Tamam, bu ezberleri yapacağız. Küpleri ezberleyeceğiz, kareleri ezberleyeceğiz. Ne bileyim iki tane cebirsel ifadeyi çarpınca ne oluyor bunu ezberleyeceğiz ama şunu da bileceğiz. Diyor ki yüz kişi var diyor. yüz kişiye kadar, yüz kişiye kadar efendim ellişer lira hat dağıtıyor bu firma. ellişer lira para alıyor. Ama çoğu firmanın yaptığı gibi gelen müşteri sayısı artınca arkadaşlarım indirime gider. Promosyon gibi düşün bunu, indirime gider. Diyor ki bundan sonraki, bundan sonra yani yüz kişiden sonra, bundan sonraki her on kişide, her on kişide sevgili arkadaşlarım, her on kişi için tüm e, sattıklarına, tüm satışlarda efendim iki lira indirim yapsın diyor. iki lira indirim var diyor. iki lira indirim var. Şimdi bu ifade nasıl okumak gerekiyor? Yani bunu cebirsel ifadeye nasıl dönüştüreceksin? Tabii sorunun devamı var. Türev sorusu ama ben sadece işin fonksiyonel kısmındayım. Yani harflerle bu cümleyi nasıl matematiğe çeviririm kısmındayım. O zaman şöyle başlıyorsun. Olay iki türlü akıyor. Bir, kişi sayısı.
Ve satıştan elde ettiği fiyat, yani bir tanesini sattığı fiyattan bahsediyor. Başlangıçta yüz, sonra elli, sonra diyor ki yüz kişinin üstüne on kişi gelirse diyor hikayeye göre fiyatla tüm satışlarda tüm hepsinde iki lira indirim olacak. O zaman bir daha on lira gelsin mesela, on kişi gelsin. yüz artı on artı on kişi daha geldi. elli eksi iki tekrar iki liralık bir indirim oluyor. Çünkü her on kişide iki liralık bir indirim var. Dolayısıyla ben bunu böyle böyle devam ettirirsem sanırım bu fonksiyon şuna çıkıyor. yüzün üstüne kaç defa on geldi bilmiyorum ya. yüz artı on x diyorum. on çarpı x. X defa gelsin. Çarpı elde ettiğim parayı bulmak istiyorsam kişilerle sattığım fiyatı çarpmam lazım. O zaman elli eksi iki x şeklinde bunu ifade ederim. İşte sen bunu yazabildiğin an gerçekte matematik öğrenmeye başlayacaksın. Bunu unutma. Tekrar kuruyorum o cümlemi. Türkçe olan cümlelerle matematik cümleleri arasındaki bağı kurmak zorundasın. Türkçeyi matematiğe, Türkçeyi matematiğe, dikkat, matematiği Türkçe'ye çevirebiliyor olman lazım dedik ve şimdi testimize geçelim. Yine benzer sorulardan akacağız. Araya bir iki tane koymaya çalıştım bu güncel sorulardan. Bakalım nasıl olacak. Mesela bu soru birinci soru tamamen bir ezber. Aynısını bir önceki ders çözmüştük. Tekrar çözelim, pekiştirelim, iyice pekişsin. Burada her iki tarafın parantez küpünü alıyorum. Ve bu küpünü alınca arkadaşlarım bakalım ortaya ne gelecek onu da görelim beraber. Şöyle ki A artı B'nin küpünü aldım. A'nın küpü var. Artı üç A kare B var. Bak artık dilimde tüy bitti. Sen de bunu çoktan ezberlemişsindir diye tahmin ediyorum. Bunları daha sonra kontrol edeceğim. B küp eşittir. Beraber yüz yirmi beş oldu. E baktığımız zaman orta kısımda hep bir sıkıntı oluyor ve bu sıkıntıyı ortaya çıkarmak zorunda kalıyoruz. Orta kısımda ortaklıklar. üç ortak. A ortak, B ortak. Ben buradan üçü A'yı B'yi alırsam bakın A kare var. Yani iki tane A var. Birini aldım. Biri parantezin içine kaydı. Artı aynı mantıkla üçü A B'yi aldım buradan. B kare var. iki tane B var. Bir tane B dışarıda kaldı. A B çarpımı iki. O zaman yazıyorum buraya ikiyi. A artı B de beş olduğuna göre tamamen burası otuz. E görüyorsun otuzu da karşı tarafa attın. Tabii ki çıkarma işlemiyle geçti. Cevabın ne olduğu belli. Bakın dördüncü çözüşümüz muhtemelen hep ezber formatta gidiyor. Bundan da bilginiz olsun, dikkatli olun. Mesela elimizde x eksi bir bölü x var beş. Aynısını çözmüştük. Bir daha çözelim. Küpünü alıyorum. X küp eksi üç x kare çarpı bir bölü x artı bir bölü e, x e, var. Başında üç de var ve en son x ile çarpıyorum. Tamamlıyorum bu formülü. Eksi bir bölü x küple bitiriyorum. Eşittir yüz yirmi beş. Dedim ya aynısını çözmüştük diye. Bakın burası düzenlenecek. Şu orta kısım düzenlenecek. Ve düzenleme kısmında eksi üç x'imiz var. Artı üç bölü x'imiz var. E burası baktığın zaman yukarıdakinin eksi üç katı. Gör bunu. O zaman eksi on beş yapar. Karşıya atınca da artı on beş diye geçecek. Buradan çatır çatır bulunur. Burada biraz soru seçelim. Yani tekrar tekrar bunları e, tekrar etmek istemiyorum sana. Mesela yedinci soru.
Daha önce çözmediğimiz enteresan bir soru. Bakalım neler olacak. beş üzeri altı eksi üç üzeri altı ifadesinin pozitif tam bölen sayısı kaçtır diye sormuş. E burada baktığın zaman beşin altıncı kuvveti, üçün altıncı kuvveti diye bunları bulmaya ve birbirinden çıkarmaya kalkarsan çok uzun sürecek. O zaman yapman gereken şey şu. Öncelikle beşin altıncı kuvveti, güzel bir soru bu arada. beşin altıncı kuvveti beşin karesinin küpü ya da iki türlü de okuyabilirsin. Böyle okuyabileceğin gibi beşin küpünün karesi şeklinde de okuyabilirsin. Sanki küpünün karesi şeklinde okumak, yani kareyle uğraşmak daha eğlenceli, daha basit olduğu için oradan yürüyeceğiz. beşin küpünün karesi eksi üçün küpünün karesi şeklinde yazıyorum. Ve arkadaşlarım devam ediyorum sağ tarafa doğru. İki kare fark oluştu burada. beşin küpü eksi üçün küpü çarpı beşin küpü, değil mi? Artı üçün küpü şeklinde de yazılır. Artık sayılar daha inandırıcı, daha basit ve bunları ezberleyebilirsin. Yani bulabilirsin. beşin küpünden üçün küpünü çıkaracağım. E, yüz yirmi beşten yirmi yedi çıkardım. Kalan sayı sanırım doksan sekiz. yüz yirmi beş ile yirmi yedi topladım. Sanırım toplam sayı yüz elli iki olacak. E, bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Asallarına ayırmam gerekiyordu sayıyı. Asal çarpanlarına ayırmam gerekiyordu. Ve şimdi asallarına ayıralım. doksan sekiz, yedinin karesi var içinde. ikinin birinci kuvveti var. yüz elli iki içinde sekiz görüyorum. sekiz. Sanırım bir de on dokuz var içinde. O zaman sekiz ikinin küpüdür. on dokuz zaten asal olduğu için böyle kalacak. ikinin birinci kuvveti ikinin küpünü görünce bir araya getirmem gerekiyor aynı asalları. ikinin dördüncü kuvveti var ve on dokuzun birinci kuvvetiyle bitirdim bu işi. İnanın bana baştan bunları hesaplasaydım da bulabilirdim ama sanırım çok daha uzun sürerdi. Bu şekilde biraz daha pratik oldu. Yine lise bir yıllarımıza geri dönelim. Pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyordu? Kuvveti bir artırıyorum, kuvveti bir artırıyorum, kuvveti bir artırıyorum. Bugün konumuz değil bu. Geçmişten bilmeniz gereken bir şey. bir artırdım üç, bir artırdım beş, bir artırdım iki. Çarpınca otuz tane pozitif böleni varmış. Bunu görüyoruz. Pozitifler bunlar. Negatifler de otuz tane olacak. altmış tane olur ama soru sadece pozitifleri sorduğu için bunları da geçiyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi altı numara soru. Sadeleştirme soruları bir zamanlar bundan on beş yirmi sene öncesinde çok meşhurdu. Hala test kitaplarında çok fazla var bu sorulardan. Ama e, altın sorudan bahsediyorum tabii ki. Ama e, şimdilerde çok fazla çıkmıyor. Ama yine de bileceğiz biz. Hemen burada payda işlemesi yapalım. X küp artı y küp var. Bölü y küp de burada var. Bölme işlemi var. Şimdilik bölme olarak kalsın. Birazdan onu değiştireceğim ama payda işlemem gerekiyor burada. X kare var. Eksi bunun paydasını y ile çarparsam xy var. Bunu da y kare ile çarparsam artı y kare var. Bölü bölü arkadaşlarım y kare var. Düzenlersem bu ifadeyi mesela şurası çarpanlara ayrılıyor. Küp toplamları. Nasıl başladı o? X artı y. Tamamen ezber. Çarpı x kare eksi xy artı y kareye devam ediyor.
Bölü paydamızda y küp var. Ona yapacak bir şey yok. O zaten derli toplu bir halde. Çarpı diyorum, ters çevireceğim. Y kare yukarı çıktı. X kare eksi xy artı y kare yapacak bir şey yok. Zaten gerek de yok. Çünkü bakın aynısı burada geldi. Bu x birbirini götürecek. E, y kare ile y küp birbirini götürüyor. Aşağıda bir tane y fazlalığımız var. O zaman sorunun en nihayetinde cevabı x artı y yukarıda kaldı, y de aşağıda kaldı şeklinde olur. Eğer isteseydik bunları şöyle sadeleştirebilirdik de bilginiz olsun. X bölü y var burada, y bölü y var. İki ayrı bölme işlemi var. X bölü y artı bir şeklinde sadeleştirebiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlarım ee, daha önce çözdüklerimizi geçiyorum. Ve işte bahsettiğim dokuz numara. Kesinlikle bu. Yeni nesil sorulan bir tanesi işte bu arkadaşlarım. dokuz. Çok iyi bileceğiz. Bir bölgede x eksi bir şehir. Her şehirde x ilçe. O zaman şimdi her her diye devam ediyor bu. Çarpa çarpa devam ediyorum ben de. X eksi bir çarpı x ilçe. Çarptım. Her ilçede x kare okul çarpı x kare kadar okul var. Her okulda, bakın her okulda parantezinde şunların hepsini almış. X küp öğrenci, x kare öğretmen ve x de idareci varmış. O zaman bizim hemen buraya bir parantez açıp şunu yazmamız lazım. X küp öğrenci, okulu topluyorum şimdi. Artı, okuldaki elemanları topluyorum yani. X kare öğretmen artı x idareci topladım. Buradaki ne demişti? Şehir. Şehirdeki ilçe, ilçedeki okul, okulun içindeki aparatlar ayrı ayrı verildiği için ben de bunları toplayarak parantez içinde yazdım. İşte bunu yazıp, yazıp düzenleyebildiğin anda gerçek matematiği öğreniyorsun ya da yeni nesil sorulara hükmediyorsun demektir. X kare var, x var. Bu x'i çarpırsa x küp yapar. X küple burayı çarpıyorum. X üzeri dört eksi, yani şunu dağıtıyorum şöyle içeriye. X üzeri dört eksi x küp geldi. Sağ tarafta ise x küp var, x kare var, x var. Ben bir cevap buldum ama hemen şıklara bakıyorum benzer bir şey var mı diye. Yok. Çünkü parantezli bir işlem yok şıklarda. O zaman parantezler açılması gerekiyor galiba. Hadi açalım. Bununla bunu birinci ile ikinciyi, üçüncüyü çarpıyorum. Aynı şekilde ikinci ile birinciyi, ikinciyi ve üçüncüyü çarpacağım. Üşenmeden yapacağım bu işi. Eminim ki birbirini götüren çok kişi olacak. X üzeri yedi artı x üzeri altı çarpmaya devam ediyorum. Artı x üzeri beş. Birinci kısım bitti. Eksi x küple x küpü çarptım. X üzeri altı, x küple x kareyi çarpıyorum. X üzeri beş, x küple x'i çarpıyorum. X üzeri dört şeklinde geldi. Ve baktığı zaman x üzeri altı ve beşler birbirini götürdü. Geriye sadece ama sadece x üzeri yedi eksi x üzeri dört olur. Güzel bir test tekniği de uygulayabilirdik. Daha önce söylemiştim. Ama bugün öğrenmeye çalıştığımız bugünlerde kesinlikle e, bunları ayrı ayrı çarpabiliyor olmanız lazım.
Evet, on bir numaralı soru. Kesinlikle yıllar önce de vardı. Yani otuz sene önce de vardı bu. Belki kırk sene önce de vardı. Şu anda da var. Demin bahsettiğim sorular gibi değil ama. Yani hala çıkma ihtimali olan soruların bir tanesi bu. Çünkü yıllar geçse de güzelliğini kaybetmeyecek. Hatta bu soru için rengi değiştirip özel olarak özelliğini vurgulamak adına başka bir renk aldım. Arkadaşlarım dikkat. Pay güzel güzel çarpanlarına ayrılıyor. Şöyle ki x kare eksi iki x eksi üç dediğimiz şey, hızlı geçeceğim artık oraları. Çünkü bildiğinizi çok iyi biliyorum. X artı bir, x eksi üç şeklinde çarpanlarına ayrılıyor. O zaman sadeleşebiliyorsa arkadaşlarım, demek ki aşağıdan bir x artı bir gelmiş olabilir. O zaman hemen aşağıyı şöyle x x şeklinde ayırdım. Madem çarpanlar ayrılıyor diyorum, artı bir artı on dört şeklinde olduğunu söyledim. Çünkü burayı on dört olarak vermesi lazım. Toplamları da hatırla, ortayı verecekti. Yani birinci yazdığım ifadeden m'nin on beş olduğunu buldum. Geçiyorum ikinci olasılığa. İkinci olasılık, olası durum x eksi üç bunun bir çarpanı olsun. O zaman x, x eksi üçü yazdım. Eksi üç ile buraya bir şey yazacağım şimdi. Buraya bir şey yazacağım ve on dördü verecek. O zaman yazacağım şeyin eksi on dört bölü üç olduğunu farkındayım. Ve bu ikisinin toplamı da yine m'yi verecek bana. O zaman m de buradan ikisini toplarsam eksi yirmi üç bölü üç olarak bulundu. E zaten m'lerin çarpımını sormuş. Şıklarda kesir görmeyince bir an heyecanlandım ama çarpımını soracağı için m'lerin, m'lerin çarpımında eksi yüz on beşi şıklarda bulduk. Yine çok çok güzel bir soruydu. Burada hemen bir test tekniği vereyim. İlerleyen e, aylarda, yıllarda inşallah kullanırsınız bunu. Bakın burada x eşittir eksi biri bir kök gibi düşünelim. Yani burayı sıfırlayan bir değer. X eşittir eksi bir burada bir kök. Aynı mantıkla x eşittir üç burada başka bir kök. Ve bu eksi bir aşağıyı da, bu üç aşağıyı da sıfırlaması gerekiyor. Çünkü bu soru üzerinde payın ve paydanın sıfırlanması lazım. Sadeleşiyor olması için sıfırlanması lazım. Bunu da bileceğiz. Evet, bir daha yapalım. Hatta o tekniği şimdi burada kullanalım. Çok güzel oldu bu. Bu tekniği burada kullanalım. Ve bakıyorum sadeleşebilir bir kesirmiş. Sadeleşebilir kesirin hemen paydasını sıfırlayan değeri buluyorum. X eşittir üç. Bu üç hemen yukarı sıfırlaması gerekiyor diyor. X yerine üç yazıyorum. üç çarpı üçün karesi eksi m çarpı üç eksi on beş eşittir sıfır olacak. yirmi yedi eksi on beş burada dursun. üç m'yi karşı tarafa attım. Artı üç m olarak geçti. M'yi de buradan sanırım dört olarak bulduk. Çok da güzel bir test tekniği size. Bunu da kullanabilirsiniz. Hatta gelecek yıllarla ilgili bir e, bilgi vereyim size. Önden bir demo vereyim. Şöyle ki uh, bu ifade arkadaşlarım, bu ifade ileride limit diye bir konunun olacak. Orada da karşına çok sık çıkacak. on ikinci sınıf konusu ve bu limit konusunda payın ve paydanın ikisinin de sıfırlanması gerektiğini o zaman öğretmenin belli özel soru tiplerini sana gösterecek. Ben bundan bir kez daha yapmak istiyorum. Bir kez daha yapmak istiyorum. Baktığımız zaman elimizde mesela şöyle bir şey olsun. Ax kare Artı iki x eksi on gibi bir ifade var. Bölü. Bak aynısından bir daha yapıyorum. iki x eksi ne olsun? sekiz olsun. Sallıyorum şu anda. Diyor ki sadeleşebilir. Sadeleşebilirse arkadaşlarım payı sıfırlayan değer paydayı da sıfırlamak zorunda. Paydayı sıfırlayan değer payı da sıfırlamak zorunda. Hemen bakıyorum. E, payla uğraşacak gücün yok senin. Çünkü orada hem x var hem de ekstra bir a var. Ama payda, payda öyle mi? Payda bak ne kadar naif. iki x eksi sekiz eşittir sıfırdan x'in dört olduğunu görüyorum. X dört ise hemen yerine yaz yukarıda. Çünkü onu da sıfırlaması lazım. dört yazdım. A çarpı on altı. A çarpı on altı artı dört yazdım. sekiz eksi on eşittir sıfır olması gerekiyor. Buradan on altı a eşittir ikiden a'nın da bir bölü sekiz olduğunu görmüş oldum. Evet arkadaşlar, bugünkü sorumuzda, e, konumuzda modernize etmeye çalıştık konuyu. Bilmeniz gereken tuhaf, değişik durumlar olduğunu söyledim. Bir dahaki dersimizde de daha sıkıntılı sorulara bakacağız. Şimdilik hoşça kalın.